Bugün sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Daha önceki görev yerlerimde özellikle birliğimizi, beraberliğimizi pekiştirecek adımlar konusunda üzerimize düşen çalışmalar yaptık. Büyükşehir'deyken Nevşehir'de Hacı Bektaş Veli Türbesi'nin etrafında yaptığımız düzenlemeler vardı. Bundan gururla buradan bahsetmek istiyorum. Ve yine bizim Altındağ'da Aydıncık Cemevi'ni açma bizlere nasip oldu. Orayı ayağa kaldırmak nasip oldu. İnşallah şimdi Mamak'ta bununla ilgili hazırlıklarımızı yaptık. Kısmet olur da otuz bir Mart'ta görev başına gelirsek e, yine bir cemevi çalışmasını beraber yapacağız. Mutlu Ege Millet Bahçesi yanında yerinde tespit ettik şimdiden. Proje çalışmalarını da başlattık. Ege Mahallesi'nde Mustafa Yücel Özbilgin Caddesi ile yedi yüz elli altıncı Cadde kesişiminde nasip olur da göreve gelirsek oraya bir cemevi kazandıracağız. Hep beraber onun projesinde birlikte sizlerden de istifade edeceğiz bunu yaparken. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tabii biz sizlerle yan yana olmak, kol kola olmak için yola çıkıyoruz ama en önemlisi de can cana olmaya geliyoruz. Can Asım olmaya geliyoruz. Kısmet olursa, Allah nasip ederse desteklerinizle otuz bir Mart'ta görevi devraldığımız zaman bu şekilde hep beraber olmak nasip kısmet olsun diyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.